Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bir önemli video duyurusu yapacağım. E, zaten Eymen'in videosunu da izledim az önce, o da yapmış. Evet, yani anlayacağınız ben üç haftadır video atmıyorum. Eymen'e de baktım, o da bir aydır video atmıyormuş. E, e, ben de bir önemli olarak bir video duyurusu yapmakta bulundum. Ben bu arada bunu, burasını da bayağı unutmuştum. Burasını da ben devam edeceğim. Yani burayı da, burasını da çekmeye devam edeceğim. Elmas da arayacağım. Ama o birazcık daha beklemesi lazım arkadaşlar. Ee, biliyorum yani bu, bu seriyi ben unutmadım. Bilerek çekmedim. Öyle söyleyeyim. Bilerek çekmedim. Ama ben şimdi size neden video atmadığımı açıklamak istiyorum. Ee, aslında çok da açıklanacak bir şey yok. Sadece birkaç hafta atmak istemedim. Yani bazen unuttuğum da oldu. Ee, sonra mesela, mesela desem benim bir kardeşim var mesela. Ee, orada e, onunla ilgileniyorum. Ben e, köye gitmiştim. Orada da zaten bir tane video atabilmiştim. Yani birkaç haftacık falan e, video atamadım. He. Hem zaten benim kardeşim var, genellikle onunla ilgileniyorum. Ee, sadece ben akşamleyin Eymen'i arıyorum. Beraber oyun oynuyoruz. Roblox oynuyoruz. Ee, başka da zaten şu zaman bir şey yapmıyoruz. Böyle sadece bazen bir iki saat oynuyoruz Eymen'le. Sonra zaten kapatıyoruz. Yani çok da artık Eymen de zaten video çekmeyi de çok da istemiyor gibi zaten. O da istiyor. Evet, çekmek seviyordur belki. Ben bilmiyorum tabii ki de de. Yani e, ben yani çoğu zaman bu zamanlarda çok da gerek duymadım arkadaşlar, kısası. Kısaca yani çok da şey olmadı. İstemedim. Ama yani sonra ben bu seriyi yani devam ettireceğim. Diğerki videolarda video atmaya devam edeceğim. Sadece birazcık yoğun olduğum için yani bir de çok da şey, ben zaten video çekmediğim zamanlarda oynuyorum. Oynuyorum ama video çekmiyorum. Videosunu çekmiyorum. Genellikle ben Eymen'i arıyorum. O da zaten biliyor. Akşamleyin Eymen'i arıyorum. Bugün de zaten Eymen'in doğum günü. Onun da doğum gününü kutluyorum. Nice mutlu yılları olsun. Canım kuzenimin. Ee, çok da bir şey demek istemiyorum. Bu sadece Eymen zaten duyuru videosu attı. Ben de zaten beraber çok yapmadığımız için ben de duyuru videosu attım. Yani bir benzerlik yapmadım. O da böyle şey olduğu için Öyle olduğu için zaten biliyor yani, o da duyuru videosu attı. Ben ben de şimdi atıyorum. Çünkü ikimiz de, ben üç hafta atmadım. Eymen bir ay atmadı. O daha çok atmadı. Bu yüzden yani nedenlerimiz daha daha yani bilmiyoruz ama Eymen'le toparlayacağız, yapacağız. Gene zaten onu da soracağım ben zaten gene. O da zaten e, bu serilerde de çok da çekmedi. Nedenini bilmiyorum ama birazcık da biliyorum gibi. An, yani tam da ortada yani. Şimdi Eymen'i bilmem. Belki bir bakarsınız yarın tekrardan atar. Öbür gün atmaya başlar. Yani bu Eymen. Ben bilmiyorum ama ben yine size duyuruda bulunmak istedim arkadaşlar. Yani ben sadece bunu söyledim. Ama bu, bu seri çok güzel. Ben bu evi yapmak için video arasında videoda yapmadım. Sadece şu ışık taşlarını Game Mode'dan aldım. Ya bazen çok da şey olmasını istemedim de. Özür dilerim bu arada yine. Ee, birazcık daha gösterişli olsun diye sadece onları Game Mode'dan aldım. Sonra da onları galiba sildim, bilmiyorum. Bir de içeriye taktım onlardan. Geriye kalan bun, bunları yatağa, e, bu kürsüleri falan bunları şeyden buldum. Bunu da oradan bulmuştum. Ama bak bakın arkadaşlar, bu odunların hepsini ben topladım. Gerçekten video arasında ben bayağı kastım. Eymen bilmiyor. Çünkü onunla beraber kasmadım ben. E, bayağı kastım yani. Bloklardan bayağı. Kaç kaç stick var? Stick olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane var. iki tane de kırk yedilik var. Ee, ben sadece birazcık da duyuru videosu yaptım arkadaşlar. Ee, neden video atmadığımın nedeni bu. Yani benim bir kardeşim olduğu için genellikle onunla ilgilendim. Bugün de Eymen'in zaten doğum günü, onda nice mutlu yılları da olsun tekrardan söylüyorum canım kuzenim. Ee, başka bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar ama e, bunun da serisi gelecek. E, ben görüntümü de bu arada açmıyorum ama istiyorsanız da açarım. Evet, ben sadece duyuru videosu attım arkadaşlar. E, sadece eksik kalmasın diye. Nasıl, güzel mi? Güzel ekmiş miyim her şeyi? Sağ ol. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, der ki diğer ki bu bölümde görüşmek üzere. Zaten Minecraft'ın bölümünde bitti. Onu da çekmeyeceğim. Bu seriye kaldığım yerden devam edeceğim. Neyse arkadaşlar, diğer ki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.